私がやってるん Yiyemeyeceğimi abi, Abisi sünnet düğünü vardı, o yüzden onun merasimi bittikten sonra kızımızın eğlencesini yapmaya kalktık. Gelinlik giydirdik, kınasını yaktı her yere cesaret tas teptirdik. Babasını mezarlığına götürdüm. Kızım çok sevindi, dile memnun oldum. Bütün ailemiz, abileri, o abisi olsun, enişteler olsun, kardeşleri olsun. Köy halkından da Allah razı olsun. Köy halkı çok önemliydi hepsine. Çok güzel. <laughs> Benim yavrum. Allah razı olsun. Baba. Herkesten Allah Köy halkının iyiliğin iyiliğini unutamak. Bu taktılar, taktılar. taktılar Hiç yani mahrum hiç. Hiçbir, hiçbir şey yani. de mahrum etmediler. Allah evet. razı olsun. Ben ev. Abi oynuyor. Takşılar, Ben bugün abim <laughs> benim. Teşekkür ederim. Teşekkür ediyor. Dıdıya, Mehmet abime diye. Hepsine teşekkür ederim. Hoş geldin. Çok mutlu oldum diye. Abim, gelin hava. Bak bak.